Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir farklılık yapıyoruz. Bugün eşim mutfakta.
Arkadaş bu ne pahalı bir şey. E, dışarıda yesek daha iyiydi ya. Benim mikrofonum var, niye yormuyor? <laughs> Bir yıldır dolap buzlukta duruyordu.
Değil mi?
Sonunda kullanmak nasip oldu. Oo, oo, harika harika. Brownie vardı ya.
Öyle zaten.
Anımızdan bir tane hatırlat sen mesela.
Hangi yanımız?
Ben şimdi askerden gelmiştim. Az evvel açtım, o sıcaklık gitti, numara yaptım ben.
Koyuyoruz, amacı bu zaten. Şimdi çikolata rendeleyeceğim. Yani aklına başka hiçbir şey gelmedi.
Tıra çarptı. Yolun kenarında <laughs> aklıma o geldi.
Aklına başka hiçbir şey gelmedi. Sen çırpmaya <laughs> devam et.
Yolun kenarında duran tıra çarptık arkadaşlar.
Dur atır.
<laughs> Şimdi sen bunu biraz şey yap şöyle, ben şuradan bir şey getireceğim şimdi.
Ne getireceksin?
Ya ben bir şeyler getireceğim, sen şimdi dur orada.
Getir bakalım, ne getireceksin?
Buradan bize ulaşsın.
Artık lokma yemek tarifleri.
Nefis yemek tarifleri bize ulaş. Ulaş.
Tamam, bence kıvamı yeterli. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir farklılık yapıyoruz. Bugün eşim mutfakta. Bize ne yapacaksın?
Ee, bugün sizlere bilmiyorum meyveli bir brownie mi yapacağız?
Evet.
Brownie yapacağım bugün.
Evet.
Evet, ilk defa. Tarifleri şimdi ben bilmiyorum işin açığı, bilmediğim için. Benim de mikrofonum var, niye yormuyor?
Neyi rezil ediyor?
<laughs> Tamam, şimdi ben bilmediğim için
Malzemeleri ben zaten hazırladım arkadaşlar.
evet, tarife uyacağım, riayet edeceğim. İnşallah olacak.
Evet.
Son halinde paylaşırım sizlerle.
Tamam.
Paylaşacağız yani baştan sona. Öncelikle malzemelerimi tanıtayım.
Sen bilirsin, olabilir.
Tamam. Bir tane çırpmak için kap.
O kadar detaya inmeyebiliriz.
dört adet yumurta arkadaşlar. Bili bili yumurta. Ee, bir tane çırpıcı. Rendemiz. Hepsini tanıtıyorum da un. Ondan sonra orman meyvelerimiz var böyle. Ee, bir yıldır dolap buzlukta duruyordu.
Çeşitli.
Sonunda kullanmak nasip oldu. Çeşitli işte yine orman meyveleri, çilek vesaire.
İnanmayın arkadaşlar.
Siz güncel olanlardan da koyabilirsiniz. Yani varsa koyabilirsiniz. Ee, bir su bardağı yağ,
Bir su bardağından az. Aynı şekilde şekerimiz de öyle.
kabartma tozu, vanilya, şeker ve yoğurt.
Vanilya. Evet.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi öncelikle dört adet yumurtamızı kırıp e, üzerine şekeri döküp güzelce kabarana kadar çırpıyoruz.
Tamam, olsun, başlıyoruz o zaman, bismillah.
Birbirine vurabilirsin.
Ya sen niye karışıyorsun? Şimdi ben yapmıyor muyum? O zaman ben yap, bunları buraya koyayım. Ben yapıyorsam o zaman artık inşallah iyi olur ya.
Evet, hem yemeği yapalım hem de sohbet edelim. Neler oluyor, neler yapıyoruz bu aralar? Nasıl gidiyor?
Bu aralar bir şey yapamıyoruz. Biz oldukça hastayız.
Bir şeyler anlatmak ister misin? Ee, hikayelerimizden, anılarımızdan. Ne bileyim böyle ben gördüm şimdi videolara baktım da böyle şeyler anlatıyorlardı yani.
Ne anlatıyordu?
İşte yok evlenmeden önce kaçak şöyle şeyler yaptık. Yok işte bilmem şuraya gittik bilmem ne falan falan.
Bunları neden anlatalım?
İlgi çekiyor <laughs> diye.
<laughs> Oo, elleriniz yıkıyor.
Evet evet yıkıyoruz. Şey, kağıt havlu getirir misin?
İlk şeyde geçerli.
Yavrum sen kağıt havlu da verir misin bana?
Vereyim.
Şimdi ben bu kadar bir şeyler bilmiyorum dediğime bakmayın. Ben mutfakta iyiyimdir yani arkadaşlar. Ama bunu ilk defa yapacağım yani.
Al bakalım.
Evet, şimdi bunları çırpıyor muyuz?
Evet, şimdi güzelce kabarana kadar, köpükleşene kadar çırpır.
Kapağını verir misin? Ee, bu çırpma kabımızın kapağını.
Keşke biri de böyle bana <laughs> hizmet etse de kek yapsam.
Ne olacak daha ya? Allah Allah.
<laughs>
Evet.
Hadi bakalım başla.
Başlıyoruz o zaman.
İki, evet o daha hızlı.
Buna mı basıyorum, buna mı? Oo, oo, harika harika. Hah.
Böyle ver bana. Bak şimdi. Şöyle. Daha hızlı olması için.
Oo, on numara etki yaptı yani.
Yani artık tamam sayılır bu şekilde da.
Tamam, ne yapacağız şimdi buna?
Ay. Ee, şimdi sıvı yağını dökelim. Ben dökeyim istersen, yardımcı olayım sana aynı zamanda.
Olur. Hepsini mi döküyorum?
Evet.
Olur dedim, kendim döküyorum. <laughs>
Biraz sizdir, sen ekonomi berbat halde zaten. Ne yapıyorsun?
Bunu da çırpıyor muyum ya?
Şimdi bekle bekle. Yoğurdumuzu da dökelim. Bismillah.
Bu, bu, bu kap bunu alacak mı hepsini?
Evet. Tabii canım.
Çırpayım mı?
Çok şey yapmadan bir şey olmaz.
Bundan, bununla etrafa sıçramaz.
Önemli değil. Çırp. Yavaş.
Arkadaşlar bu arada o zaman bir tane anımızdan bir tane hatırlat sen mesela.
Hangi anımızda?
Ben şimdi askerden gelmiştim.
<laughs>
Tır bizi <laughs> tıra çarp, tıra çarp.
Yani aklına başka hiçbir şey gelmedi.
Yolun kenarında <laughs> aklıma o geldi.
Aklına başka hiçbir şey gelmedi. Sen çırpmaya <laughs> devam et.
Yolun kenarında duran tıra çarptık arkadaşlar.
Duran tır.
<laughs> Eşim
Yalnız küçük bir kamyondu arkadaşlar.
bildiğin tırdı ya.
Ne tırı yavrum?
Tırın dorsesiydi, tırın dorsesiydi yani.
Hayır. Değildi.
Tamam sen anlat o zaman.
Küçük bir kamyon.
Sen anlat o zaman, tamam.
Ben bahsetmek istemiyorum. <laughs>
Neden bahsetmek istemiyoruz? Kendisi arabayı sürüyordu. Benim bulunduğum taraftan çarptık. Duran arabaya çarptık giderken. <laughs> Arabanın aynası kırıldı.
Yani olabilir. <laughs>
Ondan sonra az daha camı falan kırılıyordu böyle falan falan.
Dalgınlığımıza gelmiş olabilir.
Sonra tabii araba da eşimin <laughs> arabası o zaman.
<laughs> Arabayı pert ettiğini hatırlıyor musun?
<laughs> <laughs> Sonra sonra dedi ki ya ben bunu, ayna falan kırıldı, komple kırıldı.
<laughs>
Dikiz aynası falan, kapı falan çizildi, arabanın dışı falan komple böyle çizildi, iz kaldı falan dedi. Ben bununla eve gidemem falan. Tabii hemen ben askerden yeni gelmiştim, hemen e, bağlantılarımı kullanarak bağ <laughs> bağlantılarımı kullanarak hemen aynayı yaptırdık aynı günde.
Tabii seni almaya gelen de suç, haklısın. <laughs>
Allah Allah. Ama az daha ölüyordum ha. Benim taraftan vurdu şeye.
Ölüyordun. <laughs> Abartma ister.
<laughs> Tabii ya.
Bir de bayıl seni ha.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yapmaya devam et.
Mesela bunu kimse bilmez. Anne babam buradan izliyorsan selam olsun.
Artık artık öğrendiler.
üç yıl önce böyle bir olay başımıza geldi. <laughs>
Artık öğrendiler. Neyse tamam, yeterli.
Yeterli mi ya?
Hı.
Tamam.
Şimdi ben bir kakaoyu açayım.
Şimdi kakao döküyoruz. Evet. Ne kadar dökeceğiz?
Ee, tarifte iki, bu, iki yemek kaşığıydı ama bundan biraz fazla dökeceğim çünkü bu dark kakao değil.
Ne kakao?
Brownie olmasını istediğimiz için biraz daha koyu olması gerekiyor.
Bu arada arkadaşlar eşim aşçı olduğu için bunları iyi biliyor yani. Dark kakaodur kakao.
Ama hayır, mutfakta her zaman o daha iyi. Ah.
İş sektörüne ara verdik. Kısa bir süre ara verdik. <laughs>
İki, üç.
Evet.
Önce bir öyle sakın çırpma hemen.
Şimdi şöyle bir de göster şöyle bir gösterelim mi?
Tam hemen sakın çırpma.
Böyle bir şey oldu.
Öyle karıştır.
Hadi bakalım, ilk deneyimimiz zaten.
Biraz yedir.
Oo.
Biraz daha koymalı mıyım sence? Bence koymalıyım.
Çok siyah olmasın yavrum, ben sevmiyorum öyle çok.
E brownie işte.
Öyle mi? Tamam hadi.
Birazcık daha, bir kaşık daha koy.
Ben böyle çok çikolatalı şeyler sevmiyorum arkadaşlar bu arada. Şimdi sen bunu biraz şey yap şöyle, ben şuradan bir şey getireceğim şimdi.
Ne getireceksin?
Ya ben bir şeyler getireceğim, sen şimdi dur orada.
Getir bakalım, ne getireceksin? O halde yavaş.
Allah Allah.
O halde. <laughs>
<laughs>
O ne?
Evet arkadaşlar, eşime çiçek almıştım. Onun sürprizini yapayım dedim.
<laughs> Ne güzel.
Göster göster göster.
Duydular.
<laughs> E yavrum beğenmedin mi çiçeğimi?
Arkadaşlar bu arkadaşımın aldığı çiçekti. Bir dakika.
<laughs> Yok tamam tamam.
Az bir dakika. Şimdi bir dakika ağlayacağım. Ben de gerçekten bir şey getirecek zannettim. Bir dakika.
<laughs>
Ee, arkadaşımın bana aldığı ki kuru olduğunu zaten görebiliyorsunuz diye düşünüyorum.
Ya ben orayı göstermedim, böyle yaptım. Sen niye böyle yapıyorsun yavrum? Olur mu? Ben aldım bunu arkadaşlar ya. Allah Allah.
Gitmiş bir de Allah'ım ya.
Çiçek alıyoruz. Şimdi ben çiçek alacağım. Çiçekçiye gidiyorum. Bana diyor ki çiçek alma, ona o kadar para verme, onunla başka bir şey alırız. E sonra ben de çiçek almıyorum. Çiçek, çiçek almadığım zaman da bu sefer de şey diyor. Çiçek almadım.
Niye çiçek almaz? Zamanda olmaz ama işte arada da olması lazım.
Tamam o zaman ben geleyim başa. Ben yapıyorum ha yavrum bunu işte.
Bayağı yapıyorsun.
Evet sıra bende.
Gel.
Sıra bende, devam edeyim o zaman biraz.
Tamam hadi.
Şimdi daha başka buna katacağımız malzeme kalmadı o zaman.
Şey şimdi kakao katacağız. Ay şey özür diliyorum.
Kakaoyu kattık ya.
Un katacağız arkadaşlar.
Şu rendeyle ne yapacağız?
En son çikolata rendeleri sonra. Şimdi döküyorum.
Bu kadar kakao koyduk, bir de üstüne çikolata mı koyacağız?
Evet.
Arkadaş bu ne pahalı bir şey. E, dışarıda yesek daha iyiydi ya. Orman meyveleri zaten. Gerçi biz onu beş ay önce aldık ama yani bilmiyoruz şu an güncel fiyatı.
Az önce bir seneydi.
Bir sene değil. Bir sene önce aldıklarımız da vardır orada ya.
Nasıl? Birazcık yedir bak nasıl?
Oo, harika oldu, harika.
Biraz daha
Sıvı mı olacak bu?
Yani biraz sıvı olması lazım. Karıştıralım.
Peki piştiği zaman?
Islak kek kıvamında olacak.
Hmm. Harika, harika oldu. Tek kelimeyle harika oldu.
Şimdi sen bunu karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Biraz daha dökmelisin bence.
Ya aldığı kadar un diye bir tabir olabilir mi? Bir ölçü olabilir.
Arkadaşlar biz şimdi aşçı da olsak, bazı şeyleri biliyor da olsak biz yine de nefis yemek tariflerine bakıyoruz.
Ölçü birimi olabilir mi? <laughs>
elli beş defa da yayın yemeği yapsak yine bakıyoruz yani.
O, o hiç değişmeyen bir kuraldır.
Siz de, siz de bakın. Nefis yemek tarifleri mutlaka kontrol edin.
Hayır.
Nefis yemek tarifleri buradan bize ulaşsın.
Artık lokma yemek tarifleri.
Nefis yemek tarifleri bize ulaş. Ulaş.
Tamam, bence kıvamı yeterli.
Wow.
Yanlarını güzelce şöyle toplayalım.
Şimdi şöyle göstereyim. Harika oldu ha.
Bir izin versene ben
Evet, tamam.
Bir dakika şu yanlarını bir toplayayım.
Oo yavrum harika oldu ha. Kamerayla yakından çekip göstersek mi?
Şimdi
Kıvamı ya da dökerken gösteririz, dökerken.
göstereceğiz.
En son üzerini süslerken dikkatli çekeriz. Çekelim, bununla işimiz bitti mi?
Artık bitti.
Tamam, bu da tamam. Evet arkadaşlar, bu kısım tamam oldu. Şimdi süsleme ve fırına verme kısmına geçiyoruz. Fırını açalım mı? Isıtalım mı biraz fırını? O şekilde mi yapalım?
Olabilir. Hı hı.
Tamam. Şimdi o kısma hemen geçiyoruz o zaman.
Şöyle fırını
Fırını nasıl açıyoruz? Hemen gösterelim.
yüz seksen dereceye ayarladım. Alt üst. Bu yine niye çalışmıyor? Saati olduğu için.
Saat ayarına basacağız şöyle. Heh, evet.
Şimdi bunları çıkartayım.
Olur.
Ortaya alalım.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Borcamımızı yağlıyor muyuz?
Evet, şimdi biraz borca <clears throat> borcamımızı biraz yağlayalım.
Güya ben yapıyordum şeyleri.
Sonrasında kekimizi dökelim. İnşallah döküyorum. Döktüm.
Evet, kıvamı güzel gibi. Evet arkadaşlar, şimdi üstüne orman meyvelerimizi ve çikolata rendemizi yapacağız. Daha sonrasında fırına vereceğiz. kırk elli dakika kadar e, kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Şimdi ilk meyvelerimizi açıyorum. Şunu da açayım. Şöyle karışık koyalım. Ama açamıyorum. Ama evet. Şimdi şunlar ne oluyordu?
Bilmiyorum ama üzüm herhalde onlar.
Yok, üzüm değil.
Kutunun üzerinde yazıyordur.
Üzerisinde.
Kızılcıkmış onlar yavrum. Onlardan koyma.
Kızılcık öyle değildir ki.
Frenk üzümü olabilir.
Frenk üzümü de değil.
Arkadaş o kadar fakiriz ki ne olduğunu bilmiyoruz. Yemediğimiz şeyler. Hep ondan attın yavrum. Çilek milek at.
Tamam canım, daha çok atacağız. Bir dakika.
Şunu biraz da ben koyayım böyle.
Tamam. Oo, çilek dilimli çilek vardı. O çok büyük.
Dilimli mi o zaman? Tamam, ondan koyalım. Oo.
Bu da bayağı büyükmüş. Biz küçükken bunları çok toplar yerdik. Sizde de var mıydı?
Bizde yoktu.
Yalan söyleme. Köyde vardı.
Ben köyde büyümedim ki.
Nerede büyüdün? Ama bazısı çok büyük gerçekten.
Metropolde.
Böyle yoğurt kovalarıyla giderdik. Toplardık. Onlardan reçel de yapardı anne. Ve oturur avuç avuç yerdik.
Evet, güzel oldu bence. Yeme, nefis yemek tariflerindeki gibi güzel gözüküyor ama çok koydun yavrum.
Bence de güzel oldu. Koy, çok koyuyoruz. Amacı bu zaten. Şimdi çikolata rendeleyeceğim.
Oo. Tamam, bence yeterli oldu. Şu kenarları, şuralarında çikolata yok. Şu diğer kenarda da yok yavrum. Ben dışarıdan görüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi hazırladık. Zaten çok defa gösterdik yani bunu. Biz yaptık yani bunu. Şimdi bunu fırına atıyoruz.
Hadi bakalım.
Kaç dakika pişecek yavrum?
Ortalama kırk elli dakika.
Buraya böyle mi koyayım?
Evet.
Oo! Oo, öyle sıcak. Tamam. elli dakika sonra çıkardığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar, pastamız pişti. Şimdi çıkaralım hemen. Yalnız pişti diyorum. Fark ettim, pişti yok, pişti. Oo! Az evvel açtım, o sıcaklık gitti, numara yaptım biraz. Uf yavrum, niye öyle oldu? Kötü mü oldu?
Değişik bir şey oldu. Hayır, çok güzel oldu.
Nasıl?
Çok güzel.
Ben de çektim az önce, pastayı mı çekiyorsun?
Seni de çektim canım.
Ya bunu ben yaptım. Ben, ben bu benim şaheseri. Neden böyle olmuş?
Baksana o büyük çileğin olduğu yer girmiş.
Çileğin olduğu yer aynen öyle.
Ben dedim sana.
Evet. Bence güzel oldu. Şimdi bir dilim keseyim hemen. Nasıl yapayım?
Bence de kestikten sonra yerken ayrı çekeriz.
Tamam, o halde yerken görüşürüz. Evet. Çift çatal koyduk. Bir tanesini bırakayım. Şöyle gösteriyorum. Nasıl oldu? Nasıl?
Çok güzel.
Bakalım hemen hızlıca bir tadım yapalım. Böyle şey gibi oldu yavrum bu. Brownie vardı ya.
Öyle zaten. <gasps>
<laughs>
Çabuk.
Brownie gibi oldu yavrum ha. <laughs>
Beğenmedin mi? Kötü mü?
Ya ben pek bilemedim yavrum. Bir de sen mi denesen acaba?
Deneyim olur.
Gel.
Ver bakalım.
Nasıl?
Çok güzel.
Harika mı?
Evet, gayet güzel. Ekşiliğini mi sevmedin? Yani ama ekşi olacak zaten.
Evet, brownie'miz bu kadar. <laughs>
Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.
Evet. Eşim Mutfakta programının ilk bölümünün sonuna geldik. Çılgın bir mutfak oldu. O kadar çılgın ki. Ekşiliğini ben biraz sevmedim ama onun dışında güzeldi yavrum yani.
Bence de güzel.
Şimdi çayla beraber yiyelim brownie'mizi.
Peki, görüşmek üzere bir sonraki videoda.
O halde görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz bir tane.